Merhabalar. İkizköy Akbelen Ormanı'ndan sesleniyorum sizlere. Necla Işık, iki çocuk annesiyim. Hayvancılık ve çiftçilikle uğraşıyorum. Dün burada olanları anlatmama gerek yok. Herkes her şeyi gördü. Çağrımızı yaptık. Herkes desteğe gelmeye başladı. Çadırımızı kurduk. Çadırlarımızda misafirlerimizi ağırlıyoruz. Bugün burada Milas Belediye Başkanı Muhammed Tokat, yine C H P Suat Özcan, yine Filiz Kerestecioğlu, H D P ve İkizköy'ün dostları burada, size öyle söyleyeyim. Nefes alamıyorum dedim. Nefesime nefes olmaya geldiler. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Ayaklarına sağlık. Ve ben beklemeye burada devam ediyorum. Biz çünkü kocaman bir aileyiz. İkizköy, Akbelen Ormanı sadece İkizköy'ün sorunu değil, tüm Türkiye'nin sorunu dedim. Tüm Türkiye'den bize destekler gelmeye başladı ve biz kocaman bir aileyiz. Herkesi tekrar buraya yine bekliyorum yani. Nöbetimiz başladı, devam ediyor. Herkese çok teşekkür ediyorum. Biz de alkışlayalım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Alkışa gerek yok. Sağ olun. Sağ olun hocam. Düşersin anneciğim ayağıma.